Şimdi burada dikey doğru testinden bahsettik. Dikey doğru testinin arkadaşlar amacı şudur. Dedik ya fonksiyon olabilmesi için, fonksiyon olabilmesi için bir elemanın, mesela tanım kümesindeki bir elemanın görüntüde sadece bir tane elemana eşleşmesi lazım. Şöyle çizdim. Bakın burası tanımdır değil mi? X. Şurası tanım kümesi. Burası da Y görüntü kümesi. Bakın tanım kümesinden bir eleman geçmiş. Sadece bir elemanı kesiyor. Peki şöyle bir şey olsaydı arkadaşım. Şöyle bir şey olsaydı. Şunu çizdik. Şöyle bir şey çizdik. Bakın yani her çizilen e, grafik fonksiyon olmak zorunda değil. Her çizilen şey, çizimler, eğriler fonksiyon değildir. Mesela şunu aldın tanım kümesinden. Bakıyorsun. Hemen bakalım daha doğrusu. Şunu çizdik. Bakın bir burada var. Mesela diyelim ki bu bir. Buradan üç tane farklı sonuca gitmiş değil mi? Bir kişi aynı anda üç farklı ile seyahat edemez diyoruz. Yani bir otobüs bir yere gidecektir. O zaman bu fonksiyonluktan çıkar arkadaşlar. Dikey testimizi attık. Fonksiyon değildir. Çarpı. Dikeyimizi attık. İki noktada kestiği için fonksiyon değildir. Aynı şekilde fonksiyon değildir. Ama bakın şunları şöyle mesela çiziyorum. Sadece bir noktada kestiği için bu fonksiyondur. Tabii fonksiyon bize burada R'den R'ye tanımlıyor. Bununla ilgili bir örnek daha vereceğim. Şimdi mesela iki. Diğerlerinde yok ama tanım kümesinde bir kere R'nin tamamının alması gerekiyor. Şimdi R'nin tamamı alınmış mı burada? Alınmamış. Sadece iki noktası alınmış. Bu da demektir ki hem tanım kümesinde eksiklik var beşinci örnek için, hem de her iki tüm sayılara gittiği için burada fonksiyon belirtmez. Bakın reeldeki tüm elemanları almış ama sadece üçe gitmiş. Sadece üçe gitmesi arkadaşlar fonksiyon olmasına engel teşkil etmez. Peki şöyle bir şey yazsaydık. Bakın şöyle bir fonksiyon olsaydı. Geldi, boşluk, boşluk, şöyle devam etti. Bu fonksiyon ben reelden reele tanımlı olsa deseydim bu fonksiyon olur muydu? Benim çizdiğim örnek diyelim. Şurası fonksiyon olur muydu? Bakın tanım kümesinde ne diyor? Reel sayıların tamamını al diyor. Ama ben buna baktığımda şuradaki A noktasındaki yani almamış. Peki şu fonksiyon olur muydu? R'den A'yı çıkart, R'ye gönder. Şöyle. Bu fonksiyon değildir arkadaşlar. Üstteki alttaki fonksiyondur. İkisi birbirine çok yakın değil mi? Çok benziyor ama dikkat etmek lazım.